Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni açılan kahve dükkanına gidiyorum. Hadi bakalım nasılmış. Şimdi size etrafı gezdireceğim. Arkamda işte kahve standının olduğu yer. Merhaba.
Merhaba.
Ben vlog çekiyorum da video çekmemde sorun var mı acaba?
Müşterileri rahatsız etmediğiniz sürece tabii ki yok hanımefendi.
Teşekkür ederim. <gasps> Bakın burada ay, ne güzel çiçekler var. Ay, nasıl çekeceğim? Hanımefendi ne yapıyorsunuz acaba? Çiçekleri çekmeye çalışıyorum da. İzin verirseniz. Yalnız ben burada çalışıyorum. Vlog yapıyordum da çiçekleri de gösterecektim.
Bir sorun mu vardı acaba?
Yani beyefendi ben burada sessiz sakin kahvemi içip iş yapıyorum. Böyle olmaz ki, rahatsız ediyor hanımefendi beni. Sadece çiçekleri çekecektim. Neyse canım çekmem. Modumuzu düşürmüyoruz. Kahveleri çekelim. Standta çeşit çeşit ürünler var. Sandviçler, salatalar. <gasps> Kurabiyelere bakın. Sanırım ben bir tane kurabiye deneyeceğim.
Tabii. İçecek bir şey alır mısınız?
Sıcak çikolata olsun lütfen.
Tamam.
Aslında şuralara çiçek koysalarmış iyi olurmuş. Hep oraya koymuşlar, kadının oraya. Neyse. <laughs> Arkadaşlar kahvem gelmek üzere. Biraz mola vereyim, sonra yine açacağım.
Cookie ve sıcak çikolatanız geldi. Afiyet olsun.
Ama ben Americano istedim, sıcak çikolata. <gasps> Aa! Kameram. Ya ben Americano istemiştim. Hep sizin yüzünüzden.
Hanımefendi o kadar kayıt yaptınız, kayıtlara bakarsınız. Sıcak çikolata istediniz. Durun ben bir peçete getireyim.
Of, lütfen getirin. Ay umarım bozulmaz.
Sıcak çikolata istiyor, bir de americano diyor. Buyurun silin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Umarım bozulmamıştır.
Yok yok, açılıyor. <laughs> Ay, görüntüler de duruyor.
O zaman bir zahmet bakın. Çünkü siz benden sıcak çikolata istemiştiniz.
Tamam, göstereceğim americano istediğimi. Bu değil, bu değil. Sıcak çikolata alabilir miyim lütfen?
Tamam.
Ay, çok özür dilerim. Ben sıcak çikolata istemişim.